Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün CES 2025 etkinliği resmen başladı ve açılış konuşması da bence hani son dönemde herhalde dünyanın en popüler insanlardan bir tanesi olan Nvidia'nın CEO'su tarafından yapıldı. Jensen Huang zaten herkes tanıyordur diye tahmin ediyorum. Herhalde son dönemde en etkili, dünyadaki en etkili insanlardan bir tanesi konumuna da geldi. Bence hak etti de bu konumu. Fakat Nvidia'nın mesela bu kadar kısa bir süre içinde bu hale gelmesini yani anlayabilmiş değilim. Çünkü hatırlayanlar mutlaka vardır. Konuya da hakim olanlar da vardır. Yani biz Nvidia dediğimiz şirket yani kapanacak mı falan, Nvidia kapanıyor mu, batıyor mu falan filan denirken Nvidia bugün dünyanın en değerli şirketi konumuna geldi. Bambaşka bir aurası var şu anda ve çok enteresan. Yani şu anda yanına yaklaşabilen bir üretici yok. Yani gerçekten çok enteresan. Yani böyle sanki sihirli bir el geldi ya da mesela uzaydan birileri geldi. Anladın sen onu. Yani sanki bak yapay zeka çipi bu dedi. Bu şekilde yapacaksın yapay zeka çipini dedi ve yapay zeka çipi geliştirmeye başladılar. Ekran kartı yapıyorlardı. AMD ile biliyorsunuz mücadele ediyorlardı. Rakibi AMD'ydi. AMD'nin bugün yapay zeka çipi yok ya. Yani arkadaşlar yani gerçekten şaka gibi, hakikaten şaka gibi ya. Yani inanılmaz bir şey yani bu. Hani baktığınızda çip üreticilerine bir bakın şöyle dünya üzerinde. Intel'e bakın, AMD'ye bakın. Ya bir de Nvidia'ya bakın abi. Yani bu iş nasıl bu hale geldi? Gerçekten acayip derecede merak ediyorum. Ama bunun normal bir evrim olmadığını düşünüyorum. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bence bu normal bir evrim değil. Hep beraber de göreceğiz. Şimdi aslında sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Nvidia CEO'su birçok şey anlattı. Yani ilgisi olan arkadaşlar izleyecektir mutlaka. Ama mesela şundan hiç bahsetmedi yani. Bu yapay zeka etikliği ne olacak? Mesela bundan hiç bahsetmedi. Bu konudaki kanunlar, herhangi bir kanun yaptırımı yapılacak mı? Yapay zekanın gelişimiyle ilgili bir yaptırım yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bu gelişim nereye doğru evriliyor? Mesela bunlarla ilgili hiçbir yorum yapmadı. Sadece geliştirdikleri teknolojileri anlattı. Sanki bir yapay zekaymış gibi. Gerçekten de yapay zekaymış gibi anlattı. Arada böyle espriler yaptı falan. Ceketim güzel mi falan dedi. Ama yani ben şunu çok net söyleyebilirim ki yapay zekanın nereye doğru evrildiğiyle ilgili ya bilmiyorum hani bir kaygınız var mı, bir endişeniz var mı ama bakın arkadaşlar yani ya Terminator filmlerini falan izleyenler varsa Matrix'i falan filan anlayacaktır ne demek istedim. Yani bakın arkadaşlar başka bir yere doğru savruluyoruz. Yani inanılmaz bir şey gerçekten, yani başka bir yere doğru gidiyoruz bak, farkında mısınız? Biraz sonra anlatacağım. Acayip acayip şeylerden bahsetmeye başladılar. Tam olarak Skynet'in doğuşunu sanki anlatıyor adamlar. Yani bilmiyorum, bu iş beni çok ama çok korkutuyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani ne düşündüğünüzü de lütfen videoyu durdurup yani yorum olarak benimle paylaşın. Bu arada da takip etmiyorsanız da bir takibinizi alırım. Hazır takipte dedim yani eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da lütfen Instagram'dan takip edin ve videoya öyle devam edelim. Şimdi lansmanda öncelikle ekran kartları tanıtıldı. Yeni nesil, 5. nesil diyelim. Ekran kartları birden ortaya çıktı ve baktığınız zaman bu yeni ekran kartlarının gerçekten çok daha gelişmiş bir ekran kartı olduğunu görüyoruz ve özellikle ışın izleme ve Çözünürlüklerle ilgili bu kare tamamlanması ile ilgili çok önemli geliştirmeler olduğu söylendi. Hatta şöyle bir şey söyledi. Mesela 4K'da biliyorsunuz 8 milyon piksel vardır ama bunun 33 milyon piksele tamamlanabildiğinden falan bahsedildi. RTX Blackwell geldi. Burada baktığınız zaman artık yapay zeka çipi destekli diyebiliriz herhalde bir ekran kartından bahsediliyor ve ekran kartına baktığımız zaman yani G7 arkadaşlar hafıza birimi sayesinde 1.8 terabayt bölü saniyelik bir veri akışı var ki yani bunları gerçekten hani aklımız artık almıyor. Yeni nesil 5090'da 92 milyar transistör olduğu söylendi. Biliyorsunuz son dönemde AI TOPS adında yeni bir ölçü birimi de bizlerle beraber paylaşılmaya başlandı. 5090 ekran kartında arkadaşlar 4000 AI TOPS gücünde bir güç var. Şimdi birçok insan soracak, yani belki kafasını tam şekillendiremiyor olabilir bu ne demek istediğimi. Yani bir önceki nesil arkadaşlar 4090'da yani Türkiye'de 135.000 TL civarlarına satılan ekran kartından bahsediyorum. Onun 1321 AI TOPS gücünde olduğunu söyleyelim. Burada neredeyse tam 3 kat daha güçlü bir ekran kartıyla karşı karşıyayız ki bu ekran kartının bu gücünü oyun açıkçası geliştiriciler tam olarak karşılayabilecek mi diye soruyorsanız bence karşılayamayacaklar. Bunu da zaman içinde göreceğiz. Şimdi lansmanda Jensen abimiz şöyle bir şey söyledi. Dedi ki yani 4090 ekran kartının bizdeki yeni nesildeki karşılığı 5070 dedi ama ben ya teknik spesifikasyonlara baktığım zaman açıkçası 5070 Ti'nin 4090'ın karşısında olduğunu görüyoruz. Açıkçası orada 5070 de bence yanlış söylemiş. Çünkü 5070 Ti'de arkadaşlar yani 1400 AI TOPS varken baktığımız zaman az önce de söyledim yani 4090'da 1321 AI TOPS bir güç var ki o da 5070'ten daha yüksek. 5070 Ti'nin açıkçası tam karşısı diyebiliriz. Fiyatlara baktığımız zaman 5070 serisi 549 dolar, Ti serisi 749 dolar, 5080'in 999 dolar ve 5090'ın da tam 1999 dolar olduğunu görüyoruz. Fiyatlar konusunda 5090'da bir 1600 dolar gösterildi fakat ben açıkçası tam olarak anlayamadım. Erken siparişte ön sipariş sürecine özel arkadaşlar yani 1600 dolara alabiliriz <laughs> ya da alabilirsiniz demek daha doğru olacak ki muhtemelen alamayacağız. Çünkü ben yani 4090 Türkiye'de şu anda 135.000 TL civarlarında bir rakama satılırken yani yeni nesil ekran kartının böyle yani 150 bin lira falan geleceğini düşünmüyorum. Yani 200 bin rakamlarını falan görürsek hiç şaşırmayın. Bakalım yani fiyatlar nasıl olacak beraber göreceğiz. Tam bu noktada hangi marka ait olduğunu bilmediğimiz bazı bilgisayar fiyatları da ortaya çıktı. İşte 5070'li bir laptopun 1300 dolara, 5070 Ti'li olanın 1600 dolara, 5080 olanın 2200 dolara ve 5090'lı arkadaşlar bir laptopun da 2900 dolara satılacağını açıkladı ve bu arkadaşlar ürünlerinde Mart ayından itibaren raflardaki yeri alacağı resmen duyuruldu. Şimdi gelelim yapay zeka tarafına. Çünkü bence bu lansman hani sanki böyle ekran kartının tanıtımı için değil de daha çok bu yapay zekada neler yaptıklarını gösterebilmek için yapılmış bir açıkçası lansman gibi düşünüyorum. Dedi ki biz öncelikle eğitim öncesi ölçeklendirme adında bir modeli yapay zekaya entegre ettik dedi. Daha sonra da eğitim sonrası ölçeklendirme şu anda bu yapay zeka entegre ediliyor ve nihayet akıl yürütme sistemini de arkadaşlar bu yapay zekaya entegre ediyoruz dedi. Yani Akıl yürütme sistemi nedir? En basit tabirle bilinç midir? Açıkçası bunun cevabı bende yok. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yapay zeka eski bildiğimiz yapay zeka olmayacak. Önümüzdeki yıl itibariyle bambaşka bir şey geliyor. Zaten detayları anlatmaya devam ediyorum. Tabii yeni nesil yapay zeka sisteminden bahsettiler ve Grace Blackwell NVLink 72 diye bir şey gösterdi. Yani bu kocaman bir şey böyle kalkan gibi elinde tuttu bunu, triplere girdi falan, böyle enteresan enteresan hakikaten Jensen abimiz böyle değişik değişik hareketlerde bulundu. 130 trilyon transistör var içinde, 2592 Grace CPU çekirdek. Abi çekirdeği yani böyle 8 çekirdek falan değil. 2592 çekirdek diyorum arkadaşlar. 72 de Blackwell çekirdeğinden oluşan bir yapıdan bahsediyorum. Hayatımda ilk defa exaflops adında bir şey duydum. Bu da 1.4 exaflops desteğine sahip olduğu söylendi. Yani 1000 teraflops 1 tetraflops yapıyor. 1000 tetraflops 1 exa... Abi ben işin içinden çıkamıyorum artık ya. Bununla beraber 576 adet hafıza çipi ve 14 terabayta ulaşan da arkadaşlar yeni nesil bellekleriyle beraber Grace Blackwell NVLink 72 bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor. Ya arkadaşlar not aldım, bunu da söyleyeyim. Şimdi Jensen böyle bir noktada şöyle bir şey söyledi. Dedi ki yani yapay zeka önümüzdeki dönemde kendi kendine konuşabilecek dedi. Ve bununla beraber kendi kendine düşünmeye de sahip olabilecek dedi. Ya arkadaşlar bilmiyorum ya bunlar ne demek? Ya bunlarla beraber ne ortaya çıkıyor? Yani bilinç ortaya çıkıyor diye düşünüyorum ama umarım yapay zekayı bilinçlendirmezler. Ama biraz sonra anlatacağım, bilinçlendiriyorlar. Nvidia NeMo ve Nvidia NIM'den bahsettiler. Bununla birlikte Llama dilinden de bahsettiler. AI ajan olarak bir şeylerden bahsettiler arkadaşlar. Bu da yeni nesil bir yapay zeka destekli bir çalışan arkadaşlar. Hatta beyaz yakalı bir çalışan diyebiliriz diye düşünüyorum. Nvidia bunun için bizimle çalışan ve bizim için çalışan dijital iş gücü diyor. Bu özellikle kod yazanların bence tüm hayatını bitirebilir. Bunun özellikle kameralardan gelen görüntüleri veri olarak işleyebilmesinden bahsettiler. Ama bu ne kadar iyi? Yani bu ne kadar güzel bir şey? Bunu da tam olarak bilemiyorum çünkü bilmiyorum, görüyor musunuz? Japonya'da insanlar yüzlerine böyle beyaz noktalı arkadaşlar dışarı içeriden görebilecekler ama karşıdan yüzlerin görünmeyecekleri maskeler takmaya başladılar. Ya bu videoların işlenmesi, kullanılması falan bunlar iyi güzel de abi kimin elinde olacak bu veriler tam olarak bilemiyorum ya. Al işte yani birileri verilerimizi çalıyor ve onu istediği gibi kullanabiliyor. Yarın öbür gün bu veriler de çalındığında bunlar da insanların aleyhine kullanılmaya başlanabilir mi? Tam olarak bilemiyorum. Bu arada Windows'a biz destek vereceğiz dedi. Yani Windows'u çok önemsiyoruz dedi falan. <laughs> Abi zaten başka platform var yani. Yani Linux ve Windows var zaten iki tane. Linux zaten kimse kullanmıyor. Bir tek Windows platformu var yani. Sanki <laughs> gideceği başka yer varmış gibi. Windows destekliyoruz ya. Tabii destekleyeceksin abi yani. Kimi destekleyeceksin yani? Mac'i mi destekleyeceksin yani? Mac zaten senden bir şey almıyor. Bu da enteresan mesela. Apple'ın da böyle bir çip geliştirmemesi bugüne kadar. O da enteresan. Neyse. Özellikle üretken yapay zeka konusunda işte çok özel işler yapıyoruz falan filan dedi. İşte 3 böyle boyutlu böyle şeyler yapacağız falan filan. Yani bunların zaten görüntülerini paylaşıyorum. Ya bunlar çok böyle ilgi çekiyor mu diye soruyorsanız açıkçası benim şu anda ilgim çekmiyor. Çünkü baktığınız zaman yani Windows'ta bir şey yapacağıma gider Midjourney'de yaparım. Tabii takdir sizin. Daha sonra da böyle bir süreden beri bahsedilen bu Fiziksel yapay zeka, fiziksel yapay zeka, işte o ortaya çıktı ve adı da ortaya çıktı. Nvidia Cosmos adında arkadaşlar yeni nesil bir modellemeden bahsedildi. Şimdi bu modelleme ile ilgili şöyle bir şey söyledi sevgili Jensen abimiz. 20 milyon saat video ile eğitilmiş bir model bu dedi. Ve bu dinamik doğa olaylarına da odaklanmış. İşte yürüyüşleri analiz etmiş, insanların ellerini analiz etmiş, trafik ve hava durumunu tamamen analize ederek ve fiziksel birçok şeyde odaklanmış arkadaşlar bu model fiziksel yapay zekanın artık çok daha farklı şekillerde çalışabilmesine olanak sağlayacağının önünü açıyor. Robotik teknolojiler konusunda gerçekten de büyük bir değişim herhalde bizlere sunulacak. Yalnız bir noktada, yani ben mi acaba yanlış anladım bilemiyorum ama Jensen abimiz şöyle bir şey söyledi. Manipüle etme adını verdiği bir şeyden bahsetti. Bunu tam olarak anlayan varsa benimle paylaşsın ama yapay zekanın manipüle etme yeteneğe mi sahip olduğunu söyledi? Yoksa başka mı manipülasyondan mı bahsetti? Bunu da <laughs> önümüzdeki dönemde göreceğiz yani.
Humans walking, hands moving, manipulating things.
Şimdi benim anladığım, yani bu açıkçası fiziksel yapay zeka tabii birçok şeyi öğreniyor ve bu model yapay zeka destekli arkadaşlar bu robota diyecek ki mesela buradaki mesafe çok fazla, senin ayak gücün bunu atlamaya yetmeyecek. Ayaklarındaki basıncı 1,5 bara çıkartırsan, atıyorum tamamen kafadan, buradan buraya atlayabilirsin diyecek. Yani yapay zekanın gerçek dünyada bir robota nasıl davranması gerektiğini tecrübeleriyle beraber aktarıyor olacak. Şimdi bu iyi mi kötü mü? Valla siz kendiniz karar verin. Nvidia otomobillerle ilgili uzun zamandan beri çalışıyor biliyorsunuz. Özellikle Tesla ile çok büyük bir çalışması var. Hatta Tesla'nın eğer yani bu otonom sürüşü belli bir noktaya geldiyse hakikaten Nvidia'nın burada çok büyük bir desteği vardır. Nvidia Thor Blackwell robotik işlemci adında arkadaşlar otomobillerde kullanabilen yeni nesil bir işlemci ortaya çıktı. Bu işlemcinin sadece otomobillerde değil ve robotlara da güç vereceği söylendi. Özellikle Nvidia'nın önümüzdeki yıl çok daha fazla otomobilin içine gireceği de belirtiliyor. Çinli otomobillerle çalışılması, BYD ile çalışıyorlar şu anda. Ben Çinli otomobillerle çalışılmasına açıkçası oldukça şaşırdım. Yarın bu Amerikan hükümeti tarafından engellenir mi? Vallahi bunu da yine önümüzdeki günlerde göreceğiz. Jensen abimiz robotlarla böyle selam verdi bize falan. <laughs> Yani gerçekten komik bir adam. Robot teknolojileri her geçen gün değişiyor ve gelişiyor. Nvidia da burada daha fazla yer almak istiyor. Hatta buradaki tek oyuncu olmak istiyor. Bu arada Nvidia'yı takip edenler, yapay zeka açıkçası bilgisayarlarını, süper bilgisayarları takip edenler mutlaka bileceklerdir. Nvidia'nın DGX1 isminde bir bilgisayarı var. Süper bilgisayarı var. Bunun da yeni modeli gösterildi. Gerçekten inanamadım. Yani o kadar büyük bir bilgisayardan bu kadar küçük bir bilgisayara geçiş yapılması çok ama çok enteresan. Adına da Project Digits demişler. GB110 adında arkadaşlar Süper gizli bir çip var içinde dedi. Bunun da en küçük Blackwell çekirdeğini barındırdığının altını çizdi. Bu bilgisayarı şu anda elinde tutuyor ama bu bilgisayarın ilk modelinin 61 kilo ağırlığa sahip olduğunu belirtelim. Yani o bilgisayardan bu hale gelinmesi hakikaten çok ama çok enteresan. Özellikleri falan zaten uçuk kaçık. Fakat şunu söyleyelim, bu bilgisayar sadece Linux tabanlı arkadaşlar bir işletim sistemiyle çalışıyor. Buna Windows kurmak falan mümkün değil. İlk önce insanların aklına gelebilir, acaba buna Windows kurabilir miyim diye. Buna Windows falan kuramıyoruz arkadaşlar. Ama böyle bir bilgisayarın yani Windows'ta nasıl bir performans ortaya koyacağını hakikaten merak ediyordum. Yapay zeka tarafında çok iyi olabilir ama bu Blackwell mimarisi GPU tarafında bizim bildiğimiz arkadaşlar grafiğin verilmesi tarafında çok iyi değil. Çünkü Blackwell mimarisi NPU teknolojileriyle beraber gelişti. Evet, GPU'dan beraber çıkan ama NPU teknolojileriyle beraber geliştirilen bir işlemci. Grafik tarafında o yüzden oyun performansı, eğer aklınızda o varsa, oyun performansı tarafında aslında yerlerde olan bir iş. Ama matematik hesaplaması tarafında şu anda yani herhalde uzay seviyesinde çalışıyor dersek yanlış da bir şey söylememiş oluruz. Arkadaşlar benim ya anlatacağım şeyler bunlar. Kısaca anlatmaya çalıştım. 2 saatlik o lansmanı kısaca anlatmaya çalıştım. Çok da dediğim gibi teknik detaylarla sizi boğmadan Nvidia'nın neler tanıttığını anlatmaya çalıştım. Yeni nesil ekran kartları Türkiye mutlaka gelecektir. Ben özellikle 5070 Ti'nin eğer doğru bir fiyatlandırmayla yani 135.000 TL'nin altında bir fiyattan falan gelirse, ki fiyatın 749 dolar olduğunu görüyoruz yurt dışında. Umarım bu Türkiye'ye de 30-40 bin TL aralığında gelir ki ortalık şenlenir. Yapay zeka tarafındaysa dediğim gibi benim tek bir endişem var. Yani bu etik nereye kadar gidecek? Çünkü şimdi mesela yapay zeka atıyorum mesela ChatGPT'den bahsedeyim. Şimdi ChatGPT'ye mesela din, siyaset ya da cinsellikle ilgili bir şey sorduğunuzda size cevap vermiyor. Ama insanlar bunlarla da ilgili cevapları duymak istiyorlar. Fakat buradaki etiklik durumu ChatGPT geliştiren insanların etik değerleriyle alakalı. Ya ChatGPT'nin kendisinin arkadaşlar bu yapay zeka ve bilinçle beraber, yeni teknolojilerle beraber kendi kendine bir etik değer kitabı yazması lazım. Ya da dünya normlarında bir etiklikle ilgili bir şey ortaya konulup bu yapay zekanın bir yasasının yapılması mutlaka mutlaka şart. Nvidia CEO'su anlatıyor yani biz şunu geliştirdik, bunu geliştirdik. Peki abi yapay zekanın gelişimiyle ilgili, kendini geliştirmesiyle ilgili herhangi bir çalışmanız var mı? Valla benim gördüğüm kadarıyla yok. Tek dertleri daha fazla işlem gücü, daha fazla matematiksel algoritma ve daha fazla para kazanmak. Ama birinin de çıkıp yapay zekanın artık kitabını ya da kanunlarını, kurallarını mutlaka mutlaka dünya normlarına bakarak yazması lazım. Yoksa atıyorum ChatGPT'de, OpenAI'de çalışan arkadaşların kendi kişisel etik değerlerine göre yönetilemeyecek kadar önemli bir algoritma var elimizde. Sizin bu konudaki yorumlarınızı çok ama çok merak ediyorum. Benim şimdilik aktaracağım şeyler bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.